Arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Sesi fazla her zamanki gibi. Evet arkadaşlar, bugün video odasıyla oyun oynayacağız. Gecenin 22.58'i. Yani 10'u 58 geçiyor. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın lütfen. Kardeşim yatıyor arkadaşlar. Önünüzden bağırmıyor. Önünüzden arkadaşlar. Yeneriz ya, çok da zor değil. Bakalım arkadaşlar kim yenecek. Gecenin neredeyse 11'i neredeyse.
Let's go.
Allah. Çok kötü geldiler arkadaşlar. Oha ya.
Red team.
Ay yuh.
Red team streak terminated.
Sen nereden geldin? Ya. Headshot attım ama siz göremediniz. O oğlum bunlar nasıl uzaktan böyle tek atıyorlar ya? Vallahi bana tek atıyorlar gibi geliyor. Baksana arkadaşlar. Ben onları bir şöyle bir dalayım. Ya oha ya. Bir sürü yeleğinden. Oh, güzel. Daha ikileşimiz var ya.
Uy, son anda arkadaşlar, gördünüz mü? Oğlum bu adam hile mi oğlum, bu nasıl böyle? Bak beni görer görmez direkt. Direkt. Uy. Arkadaşlar. Arkadaşlar öldürmeler bir 25 beğeni atın arkadaşlar. Ona. Evet arkadaşlar, o vuruşa bir 50. Gördünüz mü arkadaşlar, 1 ve 3 attım. Çok iyiydi arkadaşlar.
Cover me!
Çok kötü. Ya oğlum sen nerede gördün ya? Nerede? Onunla sıktın. Ne? Hocam bu hile ya. PUBG ya. Şuradan gel. Şuradan adama dal taktiği yap. Gel. Gel. Ne oğlum neydi? 2 numara neden kilimi çalıyorsun ya? Bir. Alan be. Öldürüyorum. Şunu tekli yap. Buradan gelecek. Uy. İkisini de kafasından vurdum. Ah. Öldürüyordum vallahi. Ama öldüremedim. Yat aşağı. Yendik. Yendik vallahi yendik. Ben de birisini tavaldık dedim arkadaşlar. Yenmişiz vallahi. Mustafa Agzlr 2. Adamsın. Mustafa. Bir ismini kabul ederim. Ya kaç leş alamadım arkadaşlar, göremedim ki. Ne yapsam, şarjım kaç? 55.
Liderin lobi arka planıyla değiştirildi. Bu işte valla. La oğlum, beni neden attın? Ya. Şu benim arkadaşım daha C B D E C H W.
Yok bize. Açıklardaysan eğer reçkol ıskalamaz sizi.
Hepsi de 5 para etmez. O zaman bir tane Livik değer. Otomatikleşme yok. Eşleşme yok işte. Başladık. Çok yorgunum. Saat gecenin 11'e. 11'e 5 geçiyor. Arkadaşlar. Ama arkadaşlar o silah oyundaki lütfen bu video 50 beğeni gelsin. 50 beğeni. Hani 50 kişi beğensin arkadaşlar. Lütfen abone olmayı, like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, ben normalde kardeşimle video çekecektim de Yusuf PUBG'ye gir dedim. Kardeşime bir baktım yatıyormuş. Zaten arkadaşlar en son çizgi videosu çektim. Gördünüz. Burada arkadaşlar öyle bir acıydı ki. O videoyu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ben de bu yeni videoyu çekiyorum. Ba. Atla. Geldik. Piu, piu, piu.
Az. Nasıl ölmedi ya? Az. Recep kardeşim. Mal mıyım ya? Tabii uzun zamandır hep şey Brawl Stars videosu çekiyorum. Ondandır. Sağlam. Nereden sıkıyor ne? Can bir. Bu ne oğlum ya? Hadi artık onu birisi öldürsün. Arkadaşlar. Gitme şaş. Baksana arkadaşlar nasıl çıkıyorlar önüme. Yeter artık ya. Üf, düzgünce bir canım bir basayım. Ya oğlum yeter. İnşallah gerçek falan bize fark etmez arkadaşlar. İstiyorsan yanıma Sasuke çıksın. Yani şey öldürecek de. Ortayı açabilirim.
Oh. Uy. Evet arkadaşlar. Ben P90'ı seçeceğim. Neyi seçsem arkadaşlar? Heh. Ben şimdi aldım arkadaşlar. Uçak sahibi olma ihtimali var. Bah. Ya da aşağı. Şu koskoca şeyden bir mermi bile tutturamadım. Neyse, bir şey olmaz. Oh, cam basak. Oh. Burada ne çıkacak sonra gideceğim. AUG. Tamam ya, ben AUG oynayacağım. Çünkü arkadaşlar P90'ın mermisi çok az. 4x bir dursun. Hatta karar UMP. Şimdi mermiler alındı. Şu halıya bir binek.
Canla bas. Tam olsun. Adam. Güzel. Loot'u da arkadaşlar idare eder. Ben de almayacağım arkadaşlar. Bu hep oynayacağım. Oh. Evet arkadaşlar. Benim arkadaşlar video çekmek için abone olmayı, like atmayı unutmayın lütfen. Biz bu videoları arkadaşlar boşuna mı çekiyoruz? Hayır. Siz abone olun, like atın diye. Patlatacağım. Öleceğim zannettim. Biraz enerji. Güzel ya, kaskım, yeleğim. 4x dursun. Lazım olabilir belki. Halıya doldurayım ya. Belki beni arkalayan olur. Şöyle bir gezeyim yani. Evlerde birileri var mı yok mu? Gibi tuvalet. Yok ya, lootum zaten çok iyi. Neredesiniz? Vallahi adam. Bu gerçek olma ihtimali %100 arkadaşlar. Oh. Son anda arkadaşlar. Şu kask beni korudu vallahi. Korumasaydı essela. Ama molotof atan kimdi? Neyse arkadaşlar boş verin. Biz kendi videomuza devam edelim.
Aha. Şu çatıya çıksam. Ya onları uzaktan vurmak istiyorum. Neyse. Hadi AMR ile vurak. As o ne? Sanki arkadaşlar yanımdan halı geçti gibi hissettim. Oo. Oh. Kalbim küt küt atıyor arkadaşlar. Korkuyorum. Siktir. Bak. Neredeler? En son burada çatı. İşte. En son burada silah sıkma sesleri geldi. Neredesiniz neredesiniz adamlar? Oho, bunlar botlar.
Ya hayır. Ya kendimi kurtaracaktım ya. Neyse arkadaşlar, güzel maçtı. Ne oğlum 26 ne oğlum, 46 vermesi gerekmiyor mu ya? Üf, keşke canlanma hakkım olsaydı. Çatıda uçardım. Hemen adamı öldürürdüm ya. Neyse arkadaşlar, güzel maçtı. Ben de güzel oynadım. Ah be. Az kalsın kazanıyorduk arkadaşlar. Kaç dakika video çekmişim? Oo. Neredeyse 23 oldu bile. Çık ya. Ödülleri alak. Uy. Kask. Oğlum bu kask bende yok. Var diye hatırlıyorum. Yok mu? Ya neden süresiz değil ya? Üf. Hesapta çok da bir şey yok. Bakayım şurada. Güzel. Güzel. Ne alalım arkadaşlar? Yok ya. Hiçbir şey alalım.
Bu yüzden kafalar rahat. Ölüler günü.
Şundan açalım. Hadi ya. Allah'ım inşallah çok güzel bir şey çıkar abi. Haydi. Ne çıkacak? Ne çıktı? Oho. Bok çıktı ya. Evet arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Başladım.
Görüşürüz.